Dogecoin. Bizim insanlar hep Dogecoin diyorlar. Doge Doge. Bu yanlış. Doğrusu Dogecoin
Bırak nasıl söylendiğini, bize ne biliyorsun onu anlat da para kazanalım.
diyorsan tamam, gelin biraz Dogecoin analizi yapalım. Bundan sonra günde yaklaşık bir tane video gelecek. Yaklaşık dedim çünkü bazen iki de olabilir. Analiz videosu çok istediğiniz için artık böyle hem de daha fazla sohbet etmiş oluruz. Dogecoin 1 dolar olur mu? Öncelikle kanala hoş geldiniz. Eğer kanalda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da faydalı bulursanız lütfen beğeni butonuna tıklayın YouTube algoritması için. Evet, manipüle edilebilen troll bir para. Ben uzun vadeli yatırım yapacaksam her zaman hisse senedi piyasasını tercih ederim. Ama şöyle de bir şey var. Bu videoyu çekmeden önce eğer bana 100 dolar kazandırmışsa başlarım projesine derim. Çünkü zaten hepsi yok olsa da ben buraya kaybetmekten üzülmeyeceğim bir parayla yatırım yaptım. Ben 1 dolar olabileceğini açıkçası inanıyorum. Olmaması için hiçbir sebep görmüyorum ama büyük endişelerim ve büyük sorunlar var. Onlardan bahsedeceğim birazdan. Hatırlarsanız nerelerdeydi? 5 centlerden şu an 43 sente geldi. Bu çok büyük, muazzam bir artış. CoinMarketCap'e göre de piyasa değeri olarak tüm coinler arasında 5. sırada. Dogecoin 1 doları görür dedim ama ben Dogecoin'in iyi bir yatırım olduğunu sanmıyorum. Bizim yatırım yaparken asıl amacımız riskimizi değil getirimizi maksimize etmek. Bu sabahtan itibaren hiç Dogecoin'im yok. Yani şu an sahip olduğum Dogecoin miktarı 0. Şu ana kadar kazandırdıkları için teşekkür ederim. Zaten dediğim gibi portföyümün çok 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 küçük bir kısmını ayırmıştım. Ama yine kazandırdığı için teşekkür ederim. Hala kazanılabilir. Ama çok riskli ve çok tehlikeli. Neden olduğunu gelin size göstereyim. Burada bir yerde olması lazım. Bir kişi toplam Dogecoin miktarlarının, yani piyasadaki toplam bütün Dogecoin'lerin %28'ine sahip. Sadece bir kişi. 5 kişi piyasadaki Dogecoin'lerin %40'ına sahip ve tüm Dogecoin'lerin %65'ini sadece 98 kişi tutuyor. Bu size nasıl riskli olduğunu anlatıyordur. Tamamen küçük yatırımcının kazanmasına ters bir şey. Bir grup var, belirli bir insan var ve çok az sayıda bayağı parası olan bir insan. Bunlar tamamen Dogecoin piyasasını istediği gibi yönetebiliyorlar. Bu gerçekten çok tehlikeli. Üstüne basa basa söylüyorum. Para kaybetmenizi istemiyorum. Sizin çalışarak, emek vererek yatırım yaptığınız paranın kontrolü sadece birkaç kişide olmamalı. Bu örnek verdiğimiz gruptan bir kişi, örnek vermemiz gerekirse Elon Musk artık Dogecoin'i sevmezse, parasını çekmek isterse bütün paranız toz olabilir, yanabilir. Ama birçok insan var 1000x, 2000x yapmaya çalışıyorlar. Böyle hiçbir projesi olmayan çok riskli coinlere ve hiç araştırma yapmadan, bilmeden yatırım yapıyorlar. Sonunda hüsran oluyor. Sınırsız arz olmasına rağmen ve dolaşımda 129 milyar Dogecoin olmasına rağmen şu an yarım senti, yarım doları pardon zorluyor. Bu çok ilginç bir şey. Piyasada bir şeyin arzı sınırsızsa, yani şöyle bir örnek verebilirim. Dünyada sınırsız altın üretiliyorsa, herkesin istediği kadar altını olabilirse, altının bir sonu olmazsa sizce değerli olur mu? Dogecoin'in arzı sınırsız.
Dogecoin istediği kadar üretilebilir ve 129 milyar var. Buna rağmen hala çok büyük getiriler bekleyenler var. Evet, belki olabilir ama bu getirilerin sonunda çok büyük bir çöküş de olacak. Şöyle de bir haber var. Doge ve Dogecoin'i sevenler için yarın özel bir gün. Wall Street Bets grubu 20 Nisan'ın Doge günü olacağını belirten bir paylaşımda bulundu ve o güne Dogecoin ismini verdi. Toplu alımlar yapılması planlanıyormuş. Reddit'teki küçük yatırımcılar piyasaya yön verebilir. Bunu GameStop'ta da gördük. Reddit'i takip edebilirsiniz. Trene önceden atlarsanız, gemiye erkenden binerseniz buradaki dalgayı siz de yakalayabilirsiniz. Madem 20 Nisan Dogecoin günü olacaksa bu önemli bir gelişme. Toplu alımlar bekleniyor. Bu söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Siz de biliyorsunuz, kimsenin aklına uyarak, her zaman söylüyorum, kimsenin aklına uyarak yatırım yapmayın. Dogecoin'in kötü bir yatırım olacağını, kötü bir yatırım olduğunu da düşünüyor olsam da 1 doları geçebileceğini düşünüyorum. Şunu da hatırlatayım. Böyle önemli günler sürekli pompalandığı zaman bunu başka altcoin'lerde de gördük. Bütün insanların dikkati oraya çekildiği zaman o coin'lerde büyük bir çöküş de yaşanabiliyor. O yüzden size erken davranmanızı, trene atlayacaksanız da erkenden inmenizi tavsiye ederim. 1 doları görme potansiyeli var. Ama grafikte de görüyoruz ki büyük bir çöküş potansiyeli daha fazla. Eğer zirvenin neresi olacağını tahmin edebiliyorsanız, en tepeden satabilecekseniz orası size kalmış. Bu durumda para kaybetmeniz para kazanmanızdan daha olası gözüküyor. Çok riskli yatırımlar yapmanızı istemiyorum, para kaybetmenizi istemiyorum. Şimdi eğer Reddit'teki bu olay gerçekleşirse, ki hiçbir şey kesin değildir, gerçekleşmeyebilir, hiçbir şey %100 bu piyasalarda kesin değildir. Ama yatırımcı psikolojisini düşünebiliriz. Birçok kişi bugünü görüyor. Bugün büyük bir yükseliş olacağını düşünüyor. O yüzden 20 Nisan'da alım yapacaklar. Siz de şunu yapabilirsiniz. 20 Nisan'dan önce veya 20 Nisan'dan birkaç saat önce alım yapıp trene atlayıp azıcık karınızı alıp çıkabilirsiniz. En mantıklısı bence bu olur. Çünkü malum beklentiler, Dogecoin günü vesaire söylentiler, Reddit'te dolaşan muhabbetler insanların psikolojisini etkileyecektir. Bir yere kadar alımlar gelecektir. Ama belli bir yerden sonra artık kar satışlara gelmeye başlayacaktır ve çökecektir. İlla alacağım diyorsanız lütfen sizi hepsini kaybetseniz de üzmeyecek bir parayla alım yapın. Eninde sonunda Dogecoin çökecek. Öyle bir çökecek ki insanlar büyük zararlar edecek. Çünkü bir projesi, temel analiz yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Size bir şey göstereceğim. It's time to have a conversation about Dogecoin. Dogecoin, bir dakika, Türkçe çevirsem olur mu öyle bir şey? Ne yaptık? Çok gittik. Ah.
Türkçe çevirirsem siz de okumuş olursunuz. Tamam, Dogecoin hakkında konuşma zamanı diyor. Öncelikle ağ güvenliği hakkında konuşalım. Basit tutmaya çalışacağım demiş. Bitcoin, Ethereum veya diğer herhangi büyük bir ağın aksine Dogecoin kendi madencilerine sahip değil. Şu an hayatta kalmak için başka bir ağ olan Litecoin'e güveniyor. 2014'te Dogecoin zor bir noktadaydı. Doge üzerinde çalışan yeterli madenci yoktu ve ağının saldırıya uğrama riski vardı. %51 saldırısı gibi bir saldırı Dogecoin'i bitirecekti. Bu yüzden geliştiriciler buna bir çözüm bulalım dediler. Litecoin ağını kullanıyorlar diyebilirim basitçe. Çok detayına inmeyeceğim. Yani Dogecoin'in yeterli madencisi yok. Dogecoin riski ikiye bölünüyor. Aynı zamanda Litecoin'e bağlı. Artık Bakkal Ahmet, sosyal medya influencerları, internetteki herkes, Elon Musk, bütün insanlar bundan konuşmaya başlamışsa, 3x yaptım, 5x yaptım, uçuyor, felaket, roket demeye başlamışsa artık orası patlamaya hazır bomba gibidir. Arkadaşlarım yazıyor, Emir Dogecoin aldım, Xcoin aldım, 3x yaptı, 5x yaptı, uçuyor, ben bu işi biliyorum, kripto uzmanıyım. Tebrik ederim. Ve dediğim gibi 1 dolar da olabilir. Yani bu kadar spekülatif bir şey 10 dolar da olabilir. Bu büyük bir tahmin ama 1 dolar olmaması için hiçbir sebep yok. Ama son girenler trene son atlayanların elinde kalacak ve patlayacaklar. Görüyorum, bana da yazan oluyor. Dogecoin diye bir şey aldım, ben uzun vadeli yatırım yaptım. Ben Dogecoin'i uzun süre tutacağım. Ya dalga mı geçiyorsunuz? Ereğli hissesi mi aldınız? Vestel, Migros hissesi mi aldınız ki uzun vadeli tutuyorsunuz? Bunun arkasında bir proje mi var ki uzun vadeli tutuyorsunuz? Lütfen yapmayın. Böyle manipülasyonun çok olduğu yerde sadece bir kişinin bütün Dogecoin'lerin %28'ine sahip olduğu bir yerde uzun vadeli yatırım diye bir şey söylemeyin. Tabii ki bunlar kendi fikirlerim. Ben sadece büyük paralar kaybetmenizi, güvenli olmayan yerlerde at koşturmanızı istemiyorum. Genel olarak şöyle bir piyasaya bakalım, bir özet geçelim. Son dakika, Çin Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Bitcoin ve diğer kripto varlıklar alternatif yatırım araçları olarak kullanılmalı. Bu önemli çünkü Çin hükümeti kripto paraları yatırım aracı olarak ilk defa tanımış oldu. Gerçekten önemli. Bu Çin'de de daha fazla yatırımcı çekebilir. Bu tarz haberleri izleyin. Özellikle Çin merkezi kripto paralarda güzel şeyler görebilirsiniz. Gelin Ethereum'a bakalım. Eğer gerçekten bir şeyin projesine yatırım yapmak istiyorsanız alın size Ethereum. Daha o seviyelere gelir mi bilmiyorum ama 2000 seviyesinin altında nereden almış olursanız olun fark etmez, ucuza almışsınız demektir. Oralara inerse ben de daha fazla ekleme yaparım. Tabii ki uzun vadeli değil, kısa ve orta vadeli. Size diğer kanallar gibi burayı geçerse düşer, burayı geçerse çıkar, yok kafa gösterimi aldı, yok kol gösterimi aldı, yok buradan gider, yok kıçıma benzedi tarzı şeyler söylemeyeceğim. Bu tarz grafik çizimler hiçbir şeyin %100 net göstergesi değiller. Bitcoin'e bakalım. Size hep diyordum nakit tutun, elinizde mutlaka nakit olsun diye. Bu şekilde alım ortalamanızı düşürebilirsiniz. Düşükten alım fırsatını yakalayabilirsiniz. Hamle şansınız artar. Mutlaka kenarda %25, portföyünüzün %25'i, belki de %30'u Ona siz karar verin. Nakit bulundurun. Bu çok önemli. Dediğim gibi teknik analiz bir şeyin %100 göstergesi değildir ama insanların psikolojisini size gösterir. Birazcık teknik analiz bilen biri Bitcoin'e şu grafikte baktığı zaman, şu çizgiyi geçtiği zaman long pozisyon açıp iyi para kazanabilirdi. Şu çizgiyi geçtikten sonra nereden açmış olursanız olun birazcık analiz edip long pozisyon açtıysanız iyi para kazanmıştınız. Bitcoin dominance. Burada da Bitcoin'in diğer coinlere oranını, yani hakimiyetini görüyoruz. Piyasada Bitcoin dominansı ne kadar fazla? Bu düşmeye devam ederse şu an %52 seviyelerinde, düştükçe altcoin'lerde ralliler görebiliriz. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni gelecek videoları da kaçırmamak için abone olup yandaki zil butonuna tıklamayı unutmayın. Zil butonuna tıklarsanız ben video attığım zaman haberiniz olur. Böylece trene erkenden binme şansı yakalarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.